Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu cipsi deneyeceğiz. İçinden o eşyalardan çıkanlardan değil, sadece kalpli olduğunu duydum. Başka da bir şey bilmiyorum. Barbie diye aldım. O zaman açacağım. Kardeşimle beraberiz. Gel yanıma Azra. Onu şu şekilde görünüyor. Kokla. Burada bir dakika. Merhaba yap.
Merhaba.
Kokla.
Oh, çok güzel kokuyor.
Çilek kokuyor.
Çilek severim.
İlk önce Azra yiyecek. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel dedi. Gidebilirsin.
Gel. Sen de bir tane yedim.
Tadını anlayamadım. Tadı nasıl?
Güzel.
Güzel diyor. Tadı normal cips. Ama şekline bakın. Şekli çok güzel değil mi? Kalpli. Azra zıplama aşkım bak. Kalpleri böyle yamuk yamuk. Hemen. Sen beğendin mi?
Evet.
Normal cips, ben böyle tadı şekerli bir şey bekliyorum. Şeker falan da yok.
Çilek.
Çilekli diyor. Çilek Kokuyor.
Çilek. Çilek.
Hiçbir şey vermiyor. Benim yediklerimin galiba sosu azdı. Şimdi geldim. Çilekli. Genelini denedim ve kendisi zaten ucuz olduğu için biz aldık. Alırsınız olabilir, almayabilir. Gerekli bir şey değil ama. Çilek tadı çok da gelmiyor. Yani çilekli diyor ama. Bir de içindekiler de okunmuyor. Bak benim bilmediğim bir yazıyla yazmışlar. Arapça mıdır? Hadi bay bay yap, ondan sonra Bay bay.
Bay bay. Bay bay.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
<laughs>